Merhaba arkadaşlar. Size bugün nasıl para kazanılır onu göstereceğim. Vallahi göstereceğim. İnanmıyorsunuz. Hemen göstereyim. Ee, şeyimizin adı, uygulamamızın adı Apple Reklam. App Reklam yani. Şu nasıl mı? Hemen göstereyim. Bunda söyleyeyim size. Ee, yorum yaparak, e, in, indirerek, oynayarak ve paylaşarak para kazanıyorsunuz. Nasıl diyelim, yorum yaparsanız gelecek mi acaba? Ee, yorum yapar, yaparsanız yirmi kuruş gelir. Teklif yirmi kuruş. Onay, onayla diyelim biz de. Böyle onaylıyorsunuz işte. Ne bileyim, indir diyelim. İndirmeyeceğim ama. İşte böyle size farklı farklı geliyor her gün. Bunda on beş, yirmi, yirmi, yirmi diye gösteriyor. İşte böyle oynayarak orada indirdiğiniz uygulamalar gösteriyor. Ve bunları oynayarak para kazanabiliyorsunuz. Nasıl mı? Nasıl öde? Sonra da mesela diyelim ödeme talebi şeye hediye kartı olarak veriyor. Hediye kartı beş T L, on T L, İnal kartına yirmi T L. Eğer şey e, kontör olarak gelmesini istiyorsanız e, numaranızı buraya basıyorsunuz. Talebi gönder diyorsunuz ve geliyor sonra. Yeterli bakiye, yeterli bakiyeniz yok diyor orada. İşte böyle e, yorumlar. Ben yorumu yaptım. Ben de bunu daha yeni buldum zaten. Ee, şey beş T L'liyi denedim. beş T L oldu. Yani iki ay önce buldum ben bunu. beş T L'yi denedim. yirmi, yirmi sekiz kuruşum kaldı. Ee, başka başka ne var bakalım, ödeme ödemeler. Ha. Referans linki. Ee, bu linki aşağıda vereceğim size. Bu linkle giriş yaptınız mı bana para geliyor, size de para geliyor. Ee, ne kadar olduğunu o farklı oluyor, değişiyor yani, size de geliyor. yüzde onu bana gelecek.
Sizin e, sizinizi kullanarak üye olan kullanıcılar aktif olduğun sürece tüm kazançlarınız yüzde on u sizin hesabınız anlık olarak yansıyacaktır. Referans linkleri. Yani yüzde doksanı sizin, yüzde onu benim. Eğer bu referansla referansla üye olursanız. Bu referans linkini aşağıda vereceğim. Ee, ödemeler talep yorum panel. İşte böyle e, böyle para kazanmak istiyorsanız yani bu güzel bir uygulama. Ee, adı ha, nerede la? Ha. App reklam linkini aşağıda verir miyim? Belki veririm, belki veririm. Ama e, Google Play Google Play Store'dan işte yazdınız mı çıkar. Lam yazalım. Aha burada. Böyle gösteriyor ama e, açtığınızda o değişiyor. Mora oluyor. Mor oluyor. Burada o ne lan, aşağıdakiler ne öyle? Kutu varken. İşte hemen app reklam yazdığınızda en baştaki şu şu hani işte mavi gördünüz işte o bunun gibi bir birkaç tane daha var. Onlar da yani güzel, o daha iyi. Onu çekmeyi düşünüyorum. O elli elli şey veriyor. elli T L. Bu yirmi yirmi T L, onu o yirmi elli T L veriyor veriyor yani. Siz, e, onu indirmedim. Yani neden indirmedim derseniz e, size şimdi gösterir indirdim diye gösterirdim, gösterirsem hemen indirirsiniz. Yani kanalıma abone olun. Videoyu beğenin. Buna beş bin, beş bin beğeni gelirse, beş bin daha yeni açtık kanal, ne beş bin, yüz bin olsun, şaka şaka. Ee, bin beğeni gelsin, onu, onu göstereceğim. Ama o daha çok güzel. O elli, elli veriyor, yirmi veriyor, otuz beş veriyor, kırk veriyor. Yani euro olarak elli veriyor, Türk parası olarak yüz elli falan verebilir. O kesin yani. İnan, inanmazsanız size gösteririm. Göstereceğim. Ee, kanalıma abone olma, ya ben ne ne çok söylüyorum, kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olursanız olun, olmasanız gene olun. Ee, ne diyeceğim başka?
Böyle videolar gelmesini istiyorsanız daha çok beğeni yüz yüz oldu mu devam ederim bu, bu videoya. yüz, hep bu videoya bakacağım. Bu video yüz oldu mu demek ki bunun para üzerinden devam edeceğim. Yani para üzerinden bende çok daha var. Ayrı ayrı videolar çekiyorum ki sıkılmayınız. Her kendinize iyi bakın.